19. Milli Eğitim Şurası sizin de bildiğiniz gibi 2-6 Aralık Antalya'da gerçekleştirilmiştir. Ben önce bu şuralar ne zaman yapılıyor, neler alınıyor, onlara da kısa bilgi vereyim ve 19. Milli Eğitim Şurası'nın alınan 179 kararını bir değerlendirelim istiyorum. Sevgili basın mensupları, Milli Eğitim Şuralarının ana temeli 1921 yılında başlatılan Heyeti İlmiye ile başlamıştır. Düşünün 1921 sevgili arkadaşlar. O zamandan beri çok lazım gelen, mecbur olan bir maarif eğitimi vardı. Sonra 1939 yılında bu artık bir 4 yılda bir yapılma planlanmış. Ancak bazı zamanlarda 7 yılda bir olmuş, bazı zamanlarda da 1 yılda yapılanlar da olmuş. 39'dan 2010 yılına kadar 18. Milli Eğitim Şurası yapılmış. Milli Eğitim Şuralarının temel felsefesi sevgili arkadaşlar, tavsiye kararıdır. İktidara tavsiye kararıdır. Yani iktidara tavsiye kararıdır. Bu tabi katılımcılar da, bu da önemli. Bu 4 yılda her alanda bu şuralara katkı sağlayacak illerde, önce oralarda çalışmalar yapılır. Daha sonra bölgelerde çalışma yapılır ve bölgelerden sonra da belirli yerde şura toplantısı yapılır ve şuralar oy çokluğu ile karar alınır sevgili arkadaşlar. Oy birliği değil, oy çokluğu ile karar alınır. Geçen dönem 2011 Kasım'da yapılan 2010 18. Milli Eğitim Şurası Kızılcahamam'da yapılmış ve şuralarda ana konular etrafında çalışmalar yapılır. 18. Milli Eğitim Şurası'ndaki ana konuları şunlardı: Öğretmen yetiştirilmesi, istihdamı ve meslek gelişimi. Aynı şekilde 19. Milli Eğitim Şurası'nda da bu konuda öğretmen niteliğinin artırılması ana başlığıyla yapıldı. Yine 18. Milli Eğitim Şura'da eğitim ortamları, kurum kültürü ve okul liderliğiydi ikinci konu. Üçüncüsü ilköğretim ve ortaöğretim güçlendirilmesi, ortaöğretime erişimin sağlanması. İşte bu noktada, bu ana başlıkta 4+4+4 burada çıkarıldı sevgili arkadaşlar. Burada tavsiye edildi. Ancak şöyle önem arz edeceğim. Aslında Milli Eğitim Şurası, 18. Milli Eğitim Şurası 13 yılı teklif etti.
Yani bir yıl okul öncesi eğitim zorunlu hale getirilsin. 4 artı 4 artı 4 de normale geçilsin dedi ama Milli Eğitim, geçen sene Milli Eğitim Bakanlığı okul öncesini zorunlu hale getirmedi. Dolayısıyla okul 12 yıla tavsiyesini uyguladı. Yine 4. basamak 18. Milli Eğitim Şurası'nı anlatıyorum sevgili arkadaşlar. Spor, sanat, beceri ve değerler eğitimi. Bu geçen dönemde alındı ama pek önemli durulmadı. Ama 19. Milli Eğitim Şurası'nda değerler eğitimi çok önem arz ediyor ve biraz sonra anlatacağım. 19. Milli Eğitim Şurası'nda okul öncesinden başlamak şartıyla değerler eğitimini önemsiyoruz. Burslar, öğretmen çocuklarına öncelik tanınması, bunlar tavsiyelerdi. Şimdi gelelim 19. Milli Eğitim Şurası'nın şu anda fırtınalar koparılan, yok Osmanlıca dersiydi, yok birinci din kültürü ahlak dersiydi. Sevgili arkadaşlar, biz eğitimciler hep şunu istiyoruz. Lütfen ne olur eğitim reformları siyasete kurban edilmemeli yani. Kim yaparsa yapsın. Köy enstitüleri kurban ediliyor. Geçmişteki programlar kurban edildi. Ben bunu her fırsatta söylüyorum ve ciğerim yanıyor. Bir eğitimci olarak lütfen kurban edilmemeli. Düşünülsün, bakılsın. Şuralar da boşa değil. 4 yıl çalışmalar sonucunda ve ilgili kurumlar sonucunda çıkıyor. Boş değil bu kurs kararlar. Bu ben şu anda kendi fikrimi söylüyorum ama o şurada herkesin fikri var. Ve dolayısıyla şuralar önemlidir. Önem arz ediyoruz biz eğitimci olarak. Ha, katılırız katılmayız. Onlara eleştiri getiririz getirmeyiz, o ayrı mesele. Ama şuralar çok önemli çalışmalardır. Ve bu dün de öyle, bugün de öyle yani. Ben bir şey daha söyleyeyim. Bakın 1981 yılında alındı 8 yıla çıkarılması. 81 şurasında. Ama ne zaman gerçekleştirildi? 17 yıl sonra 1998'de gerçekleştirildi. Düşünün. Ama önemliydi o zamanlar. 8. tek mesela bazı kesimin bu konuda eleştirisi kesintisiz olması idi. Yoksa şimdi 12 yıla çıkarıldı. Ama kesintili olarak belirlendi. Yine itirazlar var. Ama lütfen bu itirazları eğitimciler yapsın. Eğitimciler konuşsun. Çıkıyor siyasetçi. Bir tek cümleyi alıyor. 179 karar var bu 19. Milli Eğitim Şurası'nda. Bir tek şey, Osmanlıca efendim zorunlu olsun mu olmasın mı? Ben size Osmanlıca ile ilgili madde okuyayım. Lütfen herkes kendi vicdanına sorsun. Diyor ki Osmanlıca Türkçesi, onu da söyleyeyim. Osmanlıca diye bir dil yok. Olmadı da ama Osmanlıca Türkçesi olarak değerlendirmesi lazım bunu. Ki zaten kararda da öyle diyor. Osmanlı Türkçesi dersinin Sosyal Bilimler Lisesi'nde olduğu gibi Anadolu İmam Hatip Liselerinde de zorunlu ders olmalı. Bakın olmalı diyor. Tavsiye. Diğer ortaöğretim kurumlarında ise seçmeli ders olmalı ya.
Ne uzatılıyor? Divan edebiyatından örnekler veriliyor. İşte sen bunu anladın mı? Akşam bir programda dinlendim. Divan edebiyatının 14. 15. şey veriyor. Sen bunu anladın mı? Murat o değil ki. Murat bizim buradaki Osmanlıca Türkçesiyle ilgili geçmişle köprümüzü kurabilmek için, geçmişimizin ayağını öğrenebilmek için yapılan bir teklif sadece bu. Okutulur okutulmaz onu hükümetler, iktidarlar karar verir. O yüzden siyasetçilere kurban edilmemeli. Yine bu ilkokul 1-2-3'te din dersi, din kültürü ve ahlak bilgisi dersiyle ilgili bu da tavsiye kararı. Verir veya vermez o hükümetin işi. Peki verirse ne olur? Ya biz ilkokul çocuklarımıza birinci, ikinci yaşta konuşmaya başladığı zaman biz din kültürüyle ilgili zaten veriyoruz. Allah kaç? Bir. Peygamberi kim? Hazreti Muhammed. Bunu söylemiyor muyuz biz ailelerimizde? Söylüyoruz. Devlet de diyor ki ya belki sen yanlış öğretiyorsun veya doğru öğretemiyorsun veya teknikler öğretemiyorsun. Gel diyor. Ben bunu ilkokul 1-2-3 sınıflarında formal olarak öğreteyim. Yani birlik, öğretim birliğini oluşturayım diyor. Bunu bu kadar uzatmanın, bu kadar tartışmalara veya siyasi alet olmasını ben öğretmen olarak katılmıyorum.